Hı hı. Evet. Ne yapayım, çamaşır yıkıyorum. Sen ne yapıyorsun? Partiye mi? Evet evet geleceğiz. Oo, Lili çoktan hazırlığını yaptı bile. Ben de şu çamaşırları falan yıkayayım. Bu boştur herhalde ya. Ha yok yok sana demedim. Ya çamaşır atıyorum da bir yandan. O yüzden. Tamam. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Lili'nin okul kıyafetlerini yıkıyorum. Bunlar yıkansın. Ben gideyim bulaşıkları halledeyim. Çamaşırlar yıkandı. Hemen kurutalım. Aa, bu çamaşırlar ne ya? Bunlar nereden çıktı? E bu erkek çocuk gömleği. Bu da erkek çocuk pantolonu. Lili, Lili bir bakar mısın?
Efendim Ayşe.
Lili, bu okul çantası senin değil mi?
Evet benim.
E, ben hafta sonu diye çantanı yıkamak istedim. E, sanırım içinden bu erkek çocuk kıyafetleri çıktı.
Bir dakika ya. Bunlar bizim sınıftaki Mert'in çamaşırları. Olamaz Ayşe. Bu uğur böcekli çantanın aynısından Mert'te de var. Karıştırmış olmalıyız.
Öyle mi? Hay aksi.
Peki ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Aynı şekilde kurutacağız, ütüleyeceğiz, katlayıp çantaya koyacağım. Sen de pazartesi günü okulda vereceksin. Kurutma makinesine koyalım. Ütü masasını hazırlayalım. Kurudular. Hı. Gömlek tamam.
Güzelce katlayalım. Çantasına geri koyalım.
Ayşe, onlar da benim çamaşırlarımı yıkamışlar mıdır?
Muhtemelen yıkamışlardır Lilicim. Eğer yıkamadılarsa da sorun değil. Ben yıkarım. Evet. Bunlar tamam. Okulda verirsin. Görüşürüz arkadaşlar.
Ben gidip çantayı odama koyayım o zaman.